Bu bölümde TreeView kontrolünün kullanımını göreceğiz. Hemen formuma bir TreeView ekliyorum. Ağaç yapısı şeklinde verileri sunmamızı sağlayan, göstermemizi sağlayan bir kontrol. Özelliklerine değinmeden önce burada birkaç tane veri ekleyeceğim içerisine. Hemen yukarıda TreeView Task bölümünden Edit Nodes bölümüne giriyorum. Burada hem ana hem alt notlar ekleyebilirim. Eklediğim her elemanın ismi not oluyor. Hemen bir tane ana, hatta iki tane ana ekleyelim. Bunlara yazılım ve tasarım diyorum. Bunların altına da ekleme yapacağım zaman burada Add Child bölümüne tıklıyorum. İki tane ekleyelim mesela. Yazılımın altına C# ile Java'yı ekledim. Tasarımın altına da bir tane ekleyeceğim. Uzatmayacağım. Photoshop diyorum. Pardon, yanlış yere değiştirdim. Tasarım kalsın burası. Node'u değiştireceğim. Evet. Şimdi uygulamayı çalıştırdığımda ağaç yapısı şeklinde kastımızı anladık. Burada TreeView kontrolünün birkaç özelliğinden bahsedeceğim. Burada notlarımızın başına eğer checkbox ifadesi eklemek istiyorsak checkbox'ı true yapacağız ve gördüğünüz gibi her nodumun başında bir checkbox ifadesi olacak. Hemen altındaki özelliklere bakalım şöyle. Hot tracking özelliği var. Bu da seçili notların, pardon seçili değil aslında, hemen hemen tüm notların üzerine geldiğimizde bunu belirgin kılmamızı sağlayan, rengini değiştiren, altını çizgili yapan bir özellik. Bakın tüm notların üzerine geldiğimde ana child'lar ve alt child'lar dahil, ana rootlar ve alt rootlar olmak üzere hepsinin altında çizgi, mavi, belirgin bir şekilde bir özellik kazandırıyor. Hot tracking özelliği. Image list bölümünde de eğer tüm notların yanında bir resim göstermek istiyorsak eğer burada formumuz üzerinde bulunan image listi seçip bu özellikleri de zaten yukarıda içeride Edit Nodes bölümüne girip image listin içerisindeki hangi indeks numaralı resim şeklinde verebiliriz. Bu örneği daha önce yapmıştık. Hemen bakalım şöyle. Label Edits bölümünü görüyoruz. Burada bunu true yaptığımız zaman bu notların başlıklarını, isimlerini değiştirebiliriz. Örneğin şu an true yaptım ve geliyorum Java'ya iki kere tıklıyorum. Adını Delphi olarak değiştireyim. Bu şekilde çalışma esnasında burada child'ların ve ana root'ların isimlerini üzerine iki kere tıklayarak, tabii ki direkt çift tıklayarak değil, bir kere tıklayıp birden sonra bir tık daha yaparak içerisine edit bölümüne girebiliyoruz. Hemen bu özelliğimizi de geri alalım.
Çizgilerin renkleri, bu basit özellikleri anlatmayacağım. Burada Show Lines görüyoruz. Çizgilerin görünüp görünmemesi. Eğer çizgiler görünmesin dersek, bu Show Lines false yaparsak çizgiler görünmeyecektir. Onun dışında Show Root Lines burada ana rootların, ana node'ların çizgilerinin görünüp görünmemesini sağlıyor. Ben bunu şu anda false yaptım. Çift tıklamam gerekecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde artılar olmadan, çizgiler olmadan, daha doğrusu ana rootların çizgisi olmadan bir görünüm elde edeceğim. Hemen üstünde de Show Plus Minus var. Burada artı eksi işaretlerin görünüp görünmemesini sağlıyor. Çizgiler görünecektir ama işaretler görünmeyecektir bu sefer de. Bu şekilde bir görünümle karşı karşıya kalıyoruz. Hemen eventslerine değinecek olursak eventslerine bakalım. Burada After Select eventsini görüyoruz. After Select TreeView'in favori events'i. Normalde düğümlerden biri seçildiği zaman çalışacak olan events'tir. Biraz yukarı çıkalım. After Check var. Burada checkbox kontrolleri nasıl koyduğumuzu görmüştük. Checkbox'ı true yapmıştık. Burada da her node'un başındaki bir check seçildiyse eğer, seçilmişse gerçekleşecek olan events buradaki after check events'i. After collapse özel events'i var. Açık olan düğümlerden biri kapatıldığında gerçekleşen olaydır. Buradaki after expand de tam tersi. Kapalı olan bir node açıldığı zaman gerçekleşecek olan events'tir. After label edit burada demin biraz önce görmüştük. Label çalışma esnasında node'ların isimlerini değiştirmiştik. Label edit özelliğini true yaparak. İşte bu değiştirme esnasından sonra gerçekleşecek olan events'tir. Birçok events'i var. En çok kullanılanları ben size söyledim. Burada Node mouse click events'i düğümlerden, bu node'lardan herhangi biri tıklanıldığı zaman gerçekleşecek olan events. Double click'te çift tıklanıldığı zaman gerçekleşecek olan events'tir. Node mouse hover node'lardan birinin üzerine fare ile mouse'umuz ile geçtiğimiz zaman gerçekleşecek olan events'tir. Şimdi events'leri uzatmıyorum. Gelelim burada TreeView içerisine kod tarafından nasıl ana ve alt elementler eklenebiliyor. Bunları görelim. Hatta dosya dizin işlemlerinde, dosya ve klasör işlemlerinde görmüştük bir klasörün içerisindeki dosyaları, bir klasörün içerisindeki klasörleri nasıl çekebileceğimizi. Burada da bir klasör belirleyeceğim ve onun içerisindeki dosyaları veya klasörleri çekip TreeView'de göstereceğiz. Öncelikle bunu silip yeni bir TreeView ekleyeyim. Evet. Şimdi form load events'ine geliyorum ve kodlarımı yazmaya başlıyorum. Yapmak istediğim işlem bir klasörün altındaki klasörleri almak. Örneğin benim D'nin içerisindeki klasörleri almak istiyorum. Hemen burada yukarıya önce bir sistem tanımlamamızı yapalım.
Evet. İsimlerini alacağım için, özelliklerini almayacağım için burada string türünden bir dizi değişken bize yeterli olacaktır. Hemen alt klasörler diyorum. Directory nokta get directories. Neredekini alacağım? Direkt D dizinini alacağım. Artık elimde klasörler mevcut. Şimdi burada tabii ki D bir ana dizin aslında. Ana bir root. Bunu direkt olarak TreeView'e ekleyeceğim. Nasıl ekleyeceğim? TreeView nokta nodes nokta add diyeceğim ve buraya direkt elimle D dizinini yazabilirim. Bu eklediğim şu andaki node'u ana bir node yapacağım. Hemen tree node oluşturuyorum ve buna ana diyorum. Ve benim TreeView'ime eklediğim bu ilk node'u ana olarak atıyorum. Şimdi alt node'larını atacağım. Bu ananın altını oluşturacağım. Bir döngü kuracağım. Buradaki alt klasörler adındaki dizi değişkenimden teker teker klasör isimlerini alacağım. For veya for each döngüsü oluşturabilirim. Koleksiyonum alt klasörler, item'ımda klasör ismi diyelim. Şimdi yazacağım kod yine bir tree node oluşturmak ama bunu bir alt olarak atamak. Normalde tree node her bir eleman. Bu TreeView'deki her bir elemandır. Fakat bunu biz TreeView'e eklerken ana bir node olarak mı, alt bir node olarak mı veya altsa kimin alt node olarak ekleyeceğimizi belirtmemiz gerekiyor. Hemen buna da alt diyelim. New tree node parantez içerisinde klasör ismi. Tamam, şu anda node'um hazır. Bunu eklerken nasıl ekleyeceğim? Ananın altı olarak ekleyeceğim. Evet, bu şekilde. Zaten ana isminde bir node'um var. Alt isminde de bir normalde değer oluşturdum, eleman oluşturdum. Hatta bunları ben şu anda yer bile değiştirebilirim. Yani altı ana yapıp anayı alt şeklinde de yapabilirdim. Buradaki tree node'u da, bu elemanı da gene TreeView'e ekledim fakat nasıl ekledim? Ana ismindeki node'a alt olarak ekledim. Hemen uygulamayı çalıştıralım. Bakın D'nin altında klasörlerim bu şekilde görüntülendi. D ana bir node oldu. Hemen bu şey, bunun dışında bir C de yapıp Şuraya C yazardım. Bunu da 1 derdim. Çünkü D artık indeks numarası 0 olan bir ana node. C ise indeks numarası 1 olan bir ana node. Buna da ana 2 deyip aynı şekilde C'nin altındaki dizinleri de alabilirdim. Hatta bunu da bir döngüye bağlayıp bilgisayardaki tüm sürücülerin içerisindekini de alabiliriz. Hani burada dosya klasör işlemlerinde nasıl yapılacağını görmüştük bunu. Hemen şurayı da değiştirelim. Alt klasörler X diyelim ki isimler farklı olmasın. Aynı olmasın. Burada da C'yi alalım. Şuraya da ana 2 diyelim. Şimdi çalıştıralım. C'nin altındaki dizinleri de gördüğünüz gibi görmüş olduk. Bu şekilde TreeView kontrolünü kullanabiliriz.